Sizden gelenlerde bir soruya bakıyoruz. Aşağıda şekilde Aziz görünen yüzü ABCD karesi şeklindeki olan kutuyu B noktası etrafında dönecek şekilde iterek BF kenarı üzerine oturtuyor. AB 4 kök 2. Burası 4 kök 2'ymiş. D üssü F'miz 2 kök 10. Şurası 2 kök 10. EBF'miz nerede? Şurası 45 dereceymiş. Yani bu ikizkenar dik üçgenmiş değil mi? D üssü E'miz neymiş? D üssü E. Şurayı. Evet, sen şimdi nereye kadar yaptın?
Ben 2 kök 10'la 4 kök 2'yi buldum. Oradan orası da 4 kök 2 aynı.
Şurayı buldum. Sonra ne yaptın?
40'tan 32'yi çıkarttım. Kök 8 yani 2 kök 2.
2 kök 2 buldun. Sonra
Orada kaldı işte.
şimdi burada çapraz çizgi ne demek? Hipotenüs değil mi? O zaman şu dik üçgene bakacağız.
Hı hı. Evet.
Şurayı bulmam lazım. Burası zaten nedir? 45 45 90'da şu dik üçgen değil mi? Hipotenüs.
Evet.
Burası 4 kök 2 değil mi? Burası 4 kök 2.
Hı hı.
O zaman buraya kaç oldu?
6 kök 2.
6. O zaman buralar 6 6. Geldik şurayı bulmaya. Burada zaten şu devrilen karenin köşegeni mi?
Hı hı.
4 kök 2, 4 kök 2, kök 2 katı ne olur?
8.
8. Demek ki 6 8 neymiş?
Bunu çıkıyor.
10'muş. Cevap 10 olacak.